Merhaba yarışsever arkadaşlar. yirmi dört Mart İstanbul Altılısı'yla karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. İstanbul'da çok güzel bir program bizleri bekliyor. Zorlu bir program bana göre arkadaşlar. Düşüncelerime göre bugün altılı güzel para verebilir. E, favoriler tabi e, yıkılırsa tabi düşüncelerim. Arkadaşlar sekiz koşulu bir program bizleri bekliyor. İkinci koşuda bir numaralı Grashof bence kazanmaya yakın. Burada altının ilk ayağından başlayacağım arkadaşlar. Üçüncü koşu on sekiz otuzda start alıyor. Maiden bir yarış, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kumda start alıyor. Burada benim ilk atım bir numaralı Baba Sergen. Çok güzel hazırlanmış arkadaşlar bu safkan. Bana göre kazanmaya çok yakın. İdmanları mükemmel gözüküyor. Tay yarışı olmasından dolayı kalabalık tutacağım ilk ayağı. İlk, ilk atım bir numaralı Baba Sergen. Müslüm Çelik'le benim favorim arkadaşlar. iki numaralı Benzema idmanlarında mükemmel gözüküyor. Dikkat edin bu safkana. En ciddi rakibi olacaktır. Daha sonra yine idmanlarında çok beğendim. altı numaralı I-, Ivan Live Hışman Çizik'le çok şanslı gözüküyor bu üç safkan arkadaşlar. Bu üç safkan bir tık önde. bir, iki, altı. Ee, bir tık önde arkadaşlar. Daha sonra üç numaralı Daniel San yine e, güzel çalışmaları var. Ve on numaralı Rock Kingdom buranın olmazsa olmazı arkadaşlar. Bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. İlk ayağı bu şekilde rahat bir yarış izlemek e, istiyorum arkadaşlar. Yeriniz varsa dört numaralı El Profesör de burada bir sürprize imza atabilir. Ancak ben pek hazır görmedim. Yine de güçlü bir ekürüden geliyor. Sürpriz ararsanız olabilir arkadaşlar. Gelelim ikinci ayağa. İkinci ayakta bir numaralı Esennur Halis Karataş'ta start alıyor. Cazip e, favorilerden yüzde yirmi altı gibi. E, risk sevenler tek atabilir ancak ben tek atmayacağım. En ciddi rakibi idmanlarında süper gördüğüm dört numaralı Ruby Royal olacaktır. Bu safkan etkili bir yarış yapacaktır bugün. Daha sonra yine bir Kaysber temsilcisi olan üç numaralı Tanır Kız ve iki numaralı Defne Yaprağı en ciddi rakipleri olacaktır. Ve idmanlarından mükemmel gördüğüm dokuz numaralı Karadeniz'in buranın bombası arkadaşlar. yüzde iki ile en sonuncu atlardan bir tanesi. Bu safkana dikkat edin. Gelelim beşinci koşuya. Arkadaşlar beşinci koşu şartlı dört bir yarış, dört yaş taraflar bin beş yüz metre kumda start alıyor. Yine bir numaralı Sancar ilk atım ancak e, Türkiye'nin en büyük favorilerinden bir tanesi Sancar. Bütün büyük kuponlar bu atın üzerine kurulu arkadaşlar. Bana göre bu safkan yıkılırsa <clears throat> altılı para olur.
O yüzden ben buraya beş numaralı Hüraçan ve yedi numaralı Oğlum Fatih diyeceğim arkadaşlar. Özellikle beş numaralı Hüraçan eğer ki idman, idmanlarını yansıtırsa bugün için çok farklı bir at olabilir. Dikkat edin bu safkana. Mükemmel çalışmaları var. Benim buradaki favoriye ilk rakibim beş numaralı Hüraçan. Daha sonra da yine çalışmalarını çok beğendiğim yedi numaralı Oğlum Fatih olacaktır. Bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Bana göre bu üç safkan buraya yeterli. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu üç safkanla burayı geçeceğim arkadaşlar. Gelelim altıncı koşuya. altıncı koşu kısa vade sekiz dört ve yukarı Araplar iki bin metre kumda start alıyor. Burada yine günün büyük favorilerinden Nigbolu e, burada en şanslı safkan olarak gözüküyor. Benim ilk atım iki numaralı Mavra arkadaşlar. Ben bu safkanın bugün kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi üç numaralı Niğbolu ve dört numaralı Özgün Sultan şeklinde tutuyorum. Bu üç safkan arasında yarışın geçmesini bekliyorum. Eğer ki yeriniz varsa starttan fazla takılmadığı takdirde beş numaralı Selkut buranın bombasını patlatabilir. Ve daha sürpriz ararsanız da bir numaralı Korkmaz Efe ile burayı kapatmış olursunuz arkadaşlar. Önceliğim iki, üç, dört, daha sonra beş ve bir numaralı safkanlar. Gelelim yedinci koşuya. Maiden bir yarış. bin beş yüz metre kum. Arkadaşlar burada altı numaralı Karizma'yı ben tek tutuyorum. Ben bu safkanın bugün kazanmasını bekliyorum. İlk yarışında şartlı yarışta beş boy startta kalıp bin dört yüz kumu yirmi altı gibi güzel bir dereceyle e, tamamla beşinci oldu. Ve e, starttan o kadar geç çıkıp sonlarda adeta canavar gibi geliyordu arkadaşlar. Bana göre bugün kazanmaya çok yakın. Ben e, şablonumda yalnız bırakacağım. Günün bombası ve günün bomba teki olarak öneriyorum. Ben sürpriz olarak bu safkanın üzerine oyun oynayacağım. Sizler kendi tuttuğunuz atları yanına değerlendirin arkadaşlar. Burada günün en büyük favorilerinden bir tanesi yine beş numaralı Giant Dream ve mükemmel orijinli ve çalışmaları güzel olan Big Price. Ve burada e, Zirkon mükemmel çalışmış arkadaşlar. Bu safkanlarda bunun en ciddi rakibi olacaktır. Bugün Zirkon en sonuncu atlardan bir tanesi. Bana göre bu, bu safkanlar arasında olacaktır bu yarış. Ben altı numaralı Karizma'nın bugün İlker Soyat'la e, yarışı patlatmasını bekliyorum. O yüzden kuponumda yalnız bırakıyorum arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atları şablonlarınıza ekleyebilirsiniz. Ben de altı numaralı Karizma tek arkadaşlar.
Gelelim yedinci koşu, sekizinci koşuya. Arkadaşlar şartlı dört bir yarış. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumda start alıyor. Burada iki safkan bende bir tık önde arkadaşlar. sekiz numaralı Lokum güçlü orijiniyle ve mükemmel çalışmasıyla benim ilk atım. Yine yüzde üç ile on, onuncu sırada yer alan bir safkan. Bana göre bu, bu safkan bugün buranın en şanslı safkanı sekiz numaralı Lokum. Daha sonra bir numaralı Atomic Blonde en ciddi rakibi olacaktır. Çünkü safkanın son iki yarışı mükemmel arkadaşlar. Daha sonra iki numaralı Redemensi Gökhan Kocakaya'yla. Bu üç safkan arkadaşlar normal şartlarda bu, buraya yeterli. Özellikle sekiz ve bir numara gruptan bir tık önde. Daha sonra iki numaralı Redemensi buranın en şanslı safkanı arkadaşlar. Yeriniz var ise kendi bütçenize göre sizlere birkaç at daha önereceğim. Burada sürpriz yapma şansına müsait olan üç numaralı bu, bu ve Gökhan Gökçe ile İzzet Aksoy ekürüsüne ait arkadaşlar. Ee, bu safkan, bu ekürü güzel atlar koşuyor. Dikkat edin. Bu safkan da idmanlarında mükemmel gözüküyor. Daha sonra altı numaralı Hüma Sultan Metin Hamedi ile e, bugün bugün için sürprize müsait bir e, safkan. Daha sonra arkadaşlar beş numaralı Hard Not Love Akın Sözen'le Hülya Gödek ekürüsüne dokunun yavrusu bu safkan. Burada e, bir sürprize imza atabilir ve dört numaralı First Smile Mustafa Çiçek'le Deniz Kurtel'in safkanı burada etkili olmasını bekliyorum arkadaşlar. Sürpriz arayan arkadaşlar için bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Özellikle sekiz ve bir numara gruptan bir tık üstün. iki numaralı Redimensi en ciddi rakipleri bu iki, bu iki favorinin. Daha sonra da dediğim gibi arkadaşlar üç, altı, beş ve dört numaralı safkanlarla ben buraya geçiyorum. Ve son ayakta eğer ki Karataş'ı da yazmak isterseniz ben yedi numaralı Küşne'yi tutmuyorum. Ama Halis Karataş'tan e, kuponumuz son ayakta yatmasın derseniz yedi numaralı Küşne de son at olarak eklenebilir. Ben de bu safkanın fazla şansı yok ama yine de Halis Karataş biliyor diye buna bir çarpı atabiliriz arkadaşlar. Son ayağı da bu şekilde kapatmış olduk bana göre. Arkadaşlar herkese bol şans diliyorum. Videomu değerlendirdikten sonra kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese tekrardan bol şanslar. Görüşmek üzere arkadaşlar.